Arkadaşlar video az önce kapandı. Kapandı. Bak yemin ederim. Yemin ederim şu karakterim var ya burada, anime karakterim var ya, anime karakterim. Onun gözü yemin ederim kırmızıya döndü. Yemin ederim kırmızıya döndü onun gözü oğlum. Hay. Oğlum. Az önce vallahi billahi. Neden Google'a girdi bu? Az önce vallahi billahi. Şu mavi gözü var ya, o, o vallahi billahi kırmızıya döndü. Of oğlum. Arkadaşlar dediğim gibi siz asla bu deliliği yapmayın. Oğlum. Arkadaşlar ben daha bir, bir iki gündür, bir iki gün video çekemem artık. Yani bir, bir iki gün boyunca benden video beklemeyin. Ben bu korkuyla yat yatağa bile tek başıma yatamam lan. Kaç gün yazıyordu? Bir dakika, kaç gün yazıyordu? Kaç gün yazıyordu? Arkadaşlar ben toplam e, toplam e, kırk dört yaşında öleceğim. Yani, uygulama öyle gösteriyor. Ben kırk dört yaşında öleceğim. Ay ananı sikeyim. Bu arkadaşlar küfür edebiliyorum. Korkudan ediyorum bütün küfürleri. Kusura bakmayın. Sakın böyle bir enayilik yapmayın. Sakın böyle bir mallık yapmayın. Hatta şimdi ben de sileceğim uygulamayı. Hemen şimdi sileceğim uygulamayı. Aşırı korkuyorum. Hatta gözünüzün önünde bak kaldıra bastım. Tamam. Countdown up uygulaması yüklemesi kaldırıldı. Heh, bakın. Kaldırdım bile. Oğlum aşırı aşırı stresliyim şu anda.
Ben kırk dört yaşıma girdiğimde uyuyamam ki lan. Gece uyuyamam ki. Arkadaşlar dediğim gibi sakın böyle bir mallık yapmayın. Güzelce hayatınız ne zaman bitecek onu sakın öğrenmeyin. Sakın öyle bir şey yapayım demeyin. Hayatınız nasıl bitecek diye öğrenmeyin. Çok kötü şeyler olur. <sighs> Neyse arkadaşlar, videoyu şimdilik kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Annelerinize, babalarınıza, herkesin selamım var. Görüşürüz. Bay bay.